Şimdi O harfın telaffuzu. Rusçada vurgu çok önemli. O harfı bazen A gibi söylüyoruz. O yazıyoruz ama A söylüyoruz. İşte hangi durumda böyle oluyor? O harfi tek heceli sözcüklerde O sesiyle telaffuz edilir. İki ve daha fazla heceli sözcüklerde ise üzerinde vurgu olan O iki kez yazılmış gibi bastırılarak O sesinde, vurgu olmayan O A sesinde telaffuz edilir. Mesela örnekler, birkaç tane kelime bakalım. Rana, yara, rana. Bu kelimede iki A var. Vurgu ilk A'ya basılıyor. Rana, yara. İkinci kelime rana, erken, rano yazıyoruz ama rana diyoruz. Neden? Bu kelimede iki A harf var. A ve O. A vurgulu, O vurgusuz. O vurgusuz olduğu için biz konuşurken A diyoruz. Rana, yani O A oluyor. Vurgusuz. O A oluyor konuşurken. Rana. Üçüncü kelime pardon, muha, sinek. Muha. U ve A var. Vurgu U'ya basılıyor. Muha nasıl yazıyoruz? Öyle söylüyoruz. Uha, uha, kulak. Yine de burada O var. Kelimenin sonunda O var. O vurgusuz. O yüzden konuşurken A oluyor. Varona, karga. Varona. Yine de iki tane O var. Bir tane vurgusuz, bir tane vurgulu. İlk vurgusuz A oluyor. Vurgulu O söylüyoruz. Varona, varona.
Охрана, güvenlik, aynı şekilde oluyor. İlk O vurgusuz O. A konuşurken A oluyor. Охрана. Доска aynı şekilde A vurgulu, O vurgusuz. O yüzden konuşurken 2 A oldu. Доска, tahta. Moskva, Moskova, Moskova. Moskva. İlk O konuşurken A oldu. Moskva. Şimdi bir alıştırma yapalım. Bu Rus kelimeler lütfen okuyun ve kendiniz vurgu koyun. Not alın ve ezberleyin. Корова. Hangi harfa vurgu basılıyor? Корова. Корова. İnek. Окно. Окно. Pencere. Утро. Утро. Sabah. Сторона. Сторона. Taraf. Звонок. Звонок. Zil. Tamam. Şimdi soru ve cevaplarda tonlama. Rusçada düz bir cümle var. Ama tonlama ile soru cümlesi haline getirebilir. Soru yüksek sesle, cevap düşük sesle verilir. Mesela кто он? Кто он? Он курсант. Veya кто она? Кто она? Yüksek sesle. Düşük sesle она курсантка. Soru yüksek sesle. Он курсант, он курсант. Düşük sesle да, он курсант. Да, он курсант. Yani gördüğünüz gibi hiçbir edat veya hiçbir harf eklemiyoruz. Sadece tonlama değişiyor. Sadece tonlama değişirken siz anlıyorsunuz soru mu, cevap mı ya da düz bir cümle diye anlıyorsunuz.
Кто он? Kim o? Он курсант. O kursiyedir. Кто она? Kim o? Она курсантка. O bayan kursiyerdir. Кто там? Kim o? Veya kim orada var? Там никого нет. Там никого нет. Orada kimse yok.
Şimdi кто это bir soru, что это bir soru. Canlı kişilerin kim olduğunu sorarken кто это diye sormamız lazım. Cansız nesnelerin ne olduğunu sorarken что это diye sormamız lazım. Cevap cümlesinde это, это bu demek. Это şeklinde cevap veririz. Кто это? Кто kim demek. Кто это? Kim bu? Bu asker. Это солдат. Что это? Bu ne? Это ne? Pardon, что ne? Это bu. Что это? Bu ne? Это яблоко. Это яблоко. Bu elma. Örnekle bakalım.
Кто это? Kim bu? Это солдат. Bu asker. Это курсантка. Bu bayan kursiyerdir. Это матрос. Bu denizci. Что это? Bu ne? Это стол. Это стол. Bu masa. Это доска. Bu tahta. Это окно. Bu pencere. Это книги. Bu kitaplar.
Belgisiz zamir это canlı, cansız, tekil, çoğul tüm isimlerle kullanılabilirdir.